Sevgili izleyiciler, şimdi başarı basamaklarını hızla tırmanan ve alanında uzman olan bir firmamız var. Firma yetkilisiyle gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbeti getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Well, I wear my clothes like this because I can. And I wear my hair like this because I can. And I walk around like this because I can. And I do my thing like this 'cause it's who I am.
Ekmek Türk mutfağının ve hayatımızın vazgeçilmez tamamlayıcısıdır. Birçok çeşidiyle sürekli yenilenen fakat yeri hiçbir şekilde doldurulamayan ekmeğin tarihi, medeniyetlerin tarihi kadar eskidir. Ekmek bir emek ürünü, alın teri simgesi ve Allah'ın kullarına nimeti olarak hemen bütün dinlerde övülmüş, kutsal sayılmış, çok değer verilen gıdaların başında gelmektedir. Yurdumuzda yaygın olarak buğday unundan ve mayalanmış hamurdan üretilen ekmek tüketilmektedir. Ancak kısıtlı da olsa bazı bölgelere göre mısır, yulaf, çavdar ve benzeri tahıllardan da ekmek üretilmektedir. Bursa'da ekmek ve unlu mamuller alanında faaliyet gösteren Burak Ekmek Dünyası, sağlık kurallarına uyarak üretimini gerçekleştirdikleri lezzetli ekmeklerin satışının yanı sıra inşaat alanında yapsat şeklindeki çalışmalarıyla müşterilerine hizmet veriyor.
İsmim Adem Buluş. İlk önce bu işe başlamadan önce ilk önce fırıncılık sektöründe başladım. 1994 yılında başladım fırıncılığa. Fırıncılık hayatına 94 yılında atıldık. Zaman içinde bundan yaklaşık bir sene önce inşaat işine girdik.
Özellikle ekmek gibi önemli bir alan olan gıda zincirinde ham madde temininden başlayarak gıda hazırlama, işleme, üretim, ambalajlama, depolama ve nakli gibi süreçlerin her aşamasında ve her noktasında tehlike analizlerini belirlemek, bu noktaları izleyerek herhangi bir problemi henüz oluşmadan önleyen sistemin kurulmasını sağlayarak belirli normlara uygun güvenilir gıdaların üretilmesini sağlamak, her ölçekteki kuruluşun dikkat etmesi gereken başlıca kurallar arasında yer alıyor. Bu kurallara uyan ve önce kendi bünyesinde kendini denetleyen firma, Sağlık ve Tarım Bakanlığı'nın uygulamalarına göre üretim gerçekleştirerek şehrin hemen her yerinde yaptığı dağıtımlarla hizmet veriyor.
İlk önce zaten bir işveren olarak kendimizi ilk önce denetlemek zorundayız. Kendimiz eğer denetliyorsak, kendimiz güveniyorsak kendimize, ondan sonra belediyelerin ve tarımın, gıda tarımın bunların kontrolü altında hijyenik bir şekilde üretimimizi yapıyoruz. Şehrin en batısından en doğusuna kadar günlük 25 bin ekmek üretime sahip bir kapasiteye sahibiz. Üretimimizin yeri şubemizin biri Çalı'da. Tamamen orada otomasyon şeklinde. Oradan yani halkımıza, Bursa vatandaşımıza arz ediyoruz.
Burada da parakende sadece tezgah fırıncılığını yapıyoruz İhsaniye'de.
Sürekli tükettiğimiz ve üretimde en ufak bir dikkatsizlik söz konusu olduğunda sağlığımızı doğrudan etkileyebilecek olan ekmek üretimi konusunda üretici firmalara çok büyük bir görev düşüyor. Bu yüzdendir ki ruhsatsız ve merdiven altı üretim yapan firmalar her ne kadar bir takım özverilerde bulunsalar da sektörde sorun yaratıyor. Adem Buluş da sektörde yaşanan en büyük sıkıntıyı ruhsatsız çalıştırılan fırınlar olarak değerlendirirken, bu tür fırınların ruhsatları olmaması hasebiyle hijyen kurallarına daha çok riayet etmek zorunda kaldıklarını ve bu sayede belki de kalite odaklı çalışma sistemine teşvik olabileceklerini ifade ediyor.
Şu anda unlu mamulleri ve ekmek sektörümüzün çok büyük sıkıntıları var. Örneğin ruhsat babında, yani bu ruhsat babında çok sıkıntılarımız var genel olarak. Yani Türkiye'de bugün binlerce ruhsatsız fırınlar var. Kanuna aykırı ama şunu da şöyle diyebiliriz. Çoğu yerler var, inanın ruhsatsız yerler, ruhsatlı yerlerden daha hijyenik. Evet. Niye? Çünkü ruhsat almış bir insan ne de olsa ruhsatım var diyor. Fazla bir önemsemiyor. Yani denetime fazla girmiyor. Ruhsatsız bir fırın daha çok denetleniyor. Bu da o kişinin daha çok verim, daha çok hijyenik, daha böyle temiz çalışmaya endekslendiriyor.
Uzun yıllardır ekmek ve unlu mamuller sektöründe var olan ve zaman içerisinde hizmet ağını genişleterek büyüyen firmanın asıl amacı daha çok büyümek ve bu alandaki etkin hizmetleriyle müşteri portföyünü artırmak. Firma kurucusu Adem Buluş, hayatımızın temel gıda maddelerinden olan ekmek ve unlu mamuller alanında geleceğe dönük daha çok projeleri olduğundan bahsediyor.
Unlu mamulleri altında şu anda daha ileriye dönük, daha kapasiteli, daha hijyenik, böyle otomasyon şeklinde inşallah büyük bir projemiz var.
Gıda ihtiyacımızı karşılamak için ekmeğin önemi kadar yaşam standartlarını artırmak için hayatımızı geçirebileceğimiz, barınabileceğimiz konut ihtiyacının karşılanması da önemini koruyan bir konu olarak öne çıkıyor. Çoğalan nüfus artışıyla birlikte şehirleşmenin de etkisiyle insanların konut ihtiyacı günden güne büyürken, bu ihtiyacı karşılamak ve sektörde marka olmak isteyen inşaat firmaları gelişen teknolojiye paralel bir ivme yakalıyor. Müşterilerine lezzetli ve hijyenik ekmeklerin yanı sıra aynı zamanda sağlam ve dayanıklı konut imkanı ile çözüm ortağı olan firma, Osman Gazi'nin Yunuseli semtinde yapsat şeklindeki çalışmalarını sürdürerek Bursa'ya iki farklı sektör bazında katkı sağlamış oluyor.
İnşaatın kalitesi tabii ki öncelikle bunu tamamen maddi çıkar babında, yani kar gütmeden önemli olan vatandaşlarımıza burada güzel, sağlam, dayanıklı ev bir ailenin içine sindirebileceği şekilde oturabilmesini sağlamak amacımız. Bursa'nın Osman Gazi Yunuseli Semtinde şu anda yapsatlarımız devam ediyor, inşaatlarımız. İstedikleri zaman bize ulaşabilirler, dairelerimizi gösterebiliriz.
Son teknolojiye uygun olarak tasarlanan ve hem kalite hem de sağlamlık konusunda beklentileri karşılayabilecek kapasitede olan konutlar firma tarafından müşterilerine sunuluyor. Ayrıca konutların kaliteli olması fiyatları yükseltmiyor. Zira Adem Buluş, uygun fiyat politikası uygulamasının yanında müşterilerine ödeme koşulları açısından fazlasıyla yardımcı olduklarının da altını çiziyor.
Alt kesime tamamen hitap ediyoruz. Yani fazla uçmadan rakamlar, herkesin bütçesine göre dairelerimiz var efendim. Kendi çalıştığımız firmalarla her türlü yardımcı kolaylığı sağlıyoruz ödeme koşullarına. Ben sizden daire istiyorum demesi yeterli bizim için.
Her sektörde olduğu gibi unlu mamuller sektöründe de bir birlik, federasyon ya da dernek kurmak, o bölgede mücadele eden sektör temsilcilerinin sorunlarına çözüm üretmek ve faaliyet alanlarındaki yenilikleri takip edip sektördeki hizmetlerini daha kaliteli bir şekilde sürdürmelerini sağlamak açısından büyük önem arz ediyor. Fırıncılık hizmetlerinin yanı sıra aynı zamanda Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcılığı görevini üstlenen ve mesleğine gönülden bağlı olan Adem Buluş, 2009 yılında 3 arkadaşıyla birlikte federasyon kurmak adına girişimlerde bulunduklarından bahsediyor.
Bu işimi öncelikle severek yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Gıda işi özellikle. Yani zevk veriyor bana yaptığım iş. Federasyona ben Türkiye Ekmek Üretici Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcılığı yapıyorum. Federasyonumuzu biz 2009 yılında böyle 3 arkadaşla yola çıktık. Yani Türkiye'de hakikaten de bizim sektörümüzün başını alıp yani bizi kontrol altında tutacak bir sektörümüz yok. Yani öyle bir denetimcilerimiz yok. Kendi başına bir sektör, yani dağınık bir sektörümüzdü. Dedik ne yapabiliriz bu çalışma için? Düşündük, tanıştık, böyle bir boşluğumuz vardı. Biz de dedik ki arkadaşlar toparlanın. 3-4 arkadaş toparlandık, düşündük ne yapabiliriz? Biz dedik böyle bir boşluğu var. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nu 2009 yılında Ankara'da ilk ofisimizi kurduk.
Hızla gelişen yapı sektöründe inovatif projeleriyle yenilikleri takip ederek, kaliteden ödün vermeden, müşteri memnuniyetini en temel işletme politikası olarak gören ve bu doğrultuda emin adımlarla ilerleyip daha çok büyümek hedefi taşıyan firmanın kurucusu Adem Buluş, hem unlu mamuller temsilcilerine hem de inşaat sektöründeki temsilcilere kaliteye verdikleri önemi vurgulayarak konuşmasını bitiriyor.
İnşaat alanında da çok güzel gelişmeler var. Şu anda yaklaşık 3-4 blok yaptık şu anda. Daha bitmekte olan bloklarımız var. İnşallah temennimiz daha iyi bloklar, daha iyi hizmet vermek insanlarımıza, vatandaşımıza. Bursa halkını seviyoruz. Onlar için de en iyi hizmeti vermeye devam ediyoruz. İlk önce vatandaşımıza alacağı daireler için önce kaliteli, hizmetli, yani güvenilir oturabileceği bir daireleri seçmelerini arz ederim. Yaşam çünkü insanların oturabileceği yerler yaşamının devamı sürdürebileceği bir yerlerdir. Öncelikle buradaki tüm esnaf arkadaşlarımıza, Bursa halkına hiç çekinmeden Burak Unlu Mamulleri adı altında akıllarına hiçbir tereddüt kalmadan rahatlıkla, güvenle alışveriş yapmalarını temenni ederim.
But just I know just where I'm going, where I'm going. My flow ain't your flow, but just I know just how I'm flowing. I'ma do my thing. I'ma do my thing. Please feel free to hate and complain. I'ma do my thing. Yeah. Say what you want, but this one ain't gonna change. I'ma do my thing.
I can't wear my clothes.